Evet, değerli güreşseverler, değerli konuklar.
Ve güreşlerimizin tertiplerini başlayalım. Abdullah Güngör ile Mustafa Taş, Cengiz Han.
Alkışlar diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Buraya çekmek üzere çok acele.
Pehlivan Erkan Taş galip. Kemal Şahin Orman Okulu müsabakasında baş pehlivan Kemal Şahin galip.
Ataspor güreş çok seven Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek ağalık açılış rakamını 1 milyon 777 bin TL
Evet, 1 milyon 777 bin.
Açıkladı. 9 milyon 7 bin TL kestiler. Uygun mudur? Evet. Volkan Bilge 27. Geleneksel Feslikan Yaylası Yağlı Pehlivan Güreşleri güreş ağalığı 9 milyon 7 bin TL'ye hayırlı uğurlu olsun. Ben kiralı.
26. Düzenlenen Feslikan yağlı güreşlerimiz. Kupamız da geldi. Ağamız kupasını alsın bir. Yoğun bir katılımla geçiyor. 900 yakın güreşçilerimiz şu anda katıldı. 66 tane yakın baş pehlivanımız şu anda güreşiyor. Şu anda neredeyse yarısı bitmek üzere. Yoğun bir katılım var. Güreşçilerimiz noktasında yoğun bir katılım var.
Yine Antalya'dan, Konyaaltı'dan ve diğer ilçelerden muazzam bir seyirci katılımı var. 2000 metrede şu anda ve burada bu güzel havada hem güreş yapılıyor hem de güreşlerimiz izleniyor. Şu anda 26'sı düzenleniyor ama en kalabalığın bu olduğunu söyleniyor. Bu bizim için de gurur verici. Şu anda en kalabalık Feslikan Yayla Şenliklerimizi düzenliyoruz diyebiliriz. Dünkü konserimize dahil olmak üzere.
Evet, çok coşkuluydu.
Evet.
Başkanım, güreşler sadece spor müsabakaları değil, aynı zamanda kültürümüzü, geleneklerimizi de yaşatan, bu mirası yaşattığımız etkinlikler. Bu konuda neler diyeceksiniz?
Şimdi bir Türkmen çocuğu olarak yağlı güreşlerimiz bizim için çok önemli. Bizim Anadolu sporumuz. Bunun ötesinde de tabii ki hem bu geleneklerimizi yaşatmamız hem de bunu gelecek nesillere aktarmamız gerekiyor. Yağlı güreşlerimiz bu yüzden çok önemli. Antalya bu noktada tabii bu işin liderliğini yapıyor. Çünkü birçok ilçemizin yağlı güreş festivallerimiz var. Ve bu Antalya'da bunun öncülüğünü yapıyor. Bunlardan bir tanesi de yine burası. Ve biz de elimizden geldiği kadar bu kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Gençlerimizi bu güreşe aşılamaya çalışıyoruz, yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunu belediyelerimiz üzerinden özellikle yapıyoruz. Spor kulüplerimizin üzerinden yapıyoruz. Burada yaptığımız güreş müsabakaları da önemli. Dereceye girmeleri önemli. Çünkü bakıyorsunuz ki en küçük yaştan en büyük yaşa kadar şu anda güreşiliyor. Nesilden nesile bu aktarılıyor demektir. Bu çok önemli bizim için.
Başkanım, son olarak tekrar kentin tanıtımı açısından da büyük önem taşıyor bu tarz etkinlikler.
Evet.
Yaylalarımızı tanıtıyoruz. Bu konuda neler diyeceksiniz?
Şimdi tabii Konyaaltı denince aklımıza plajlar geliyor, güneş geliyor, kumsallarımız geliyor. Ama bir taraftan da baktığımız zaman da yaylalarımız var. Şimdi güreşlerimiz de tabii ki yaylalarımızda olduğu için yaylalarımızı tanıtılması, yaylalarımızı turizm açısından da tanıtım açısından çok önemli. Bu yönden de buraya gelen halkımız da burayı görmeyenler de burayı görmüş oluyor. Hem de bu taraftan da televizyonlardan yayınlanması, reklamların verilmesi. Şu anda birçok insan bizi izliyor çünkü biliyoruz. Buraları tanımış oluyorlar. Yayla turizmi için de çok önemli. Konyaaltı'nın tanıtımı için de çok önemli.
Teşekkür ediyoruz. Efendim, siz de yeni güreş ağamızsınız. Sizin duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Başkanım da dediği gibi bu bir bayrak yarışı aslında. Ben doğup büyüdüğüm bu toprakta güreş ağası olmaktan çok mutluyum. Hani bundan sonra da yeni nesillere devredebiliriz inşallah. Ama bu kupayı onuruyla devam ettirmeyi şimdiden çok istiyorum. Hani bu topraklarda güreşler Muhittin Başkanımla birlikte ta 26 yıl öncesinde başladı. Ve biz Muhittin Başkanım göz bebeği olarak sevdi. Güreşleri bizi aşıladı. Şimdi Cem Başkanım da genç ve dinamik. Benim de yanında olduğum için çok mutluyum gerçekten. Bu yolda devam etmek istiyorum. Çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim.
Tabii bir ekleme yapmak gerekirse de bu şu anda 26. düzenlediğimiz Feslikan şenliklerimizi bu yıl ilk defa Büyükşehir Belediye'mizle birlikte, Muhittin Başkanımızla birlikte yapıyoruz. Bu çok önemli. Neden önemli? Çünkü birlik beraberliğin olduğu bir güreşteyiz. Şu anda şenlikteyiz.
Büyükşehirimizle Konyaaltı Belediye'miz ortaklaşa yapıyor. Ben buradan tekrar Muhittin Başkanımıza Konyaaltı Belediyesi'ne verdiği destekten dolayı, Feslikan'a verdiği destekten dolayı ve özellikle de Antalya'daki, Türkiye'deki güreşçilere verdiği destekten dolayı başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Basın İnce, Antalya Selim Yankı ikinci. Evet, küçük orta. Küçük boyda madalya töreni üçüncü. Birinci. Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediyesi ve Muratpaşa Meclis Üyemiz Sayın Erkan Çivi. Güreşlerimizin madalyalarını takdim etmek üzere her meydana davetimi arz ediyorum. Birinci pehlivanımızın madalya ve kupasını Evet, bu güzel tabloyu şöyle hoşça kalın, mutlu kalın, güreşle kalın.